Gerçi Murat Bardakçı'ya sorarsanız o emanetlerin de kutsallığı da tartışmalı diyor Murat. Pek çoğu Hazreti Muhammed'e ait değildir iddiasında. İlber Hoca da diyor ki ya sana ne, bırak işte millet Hazreti Muhammed'e ait diye düşünüyorsa öyle düşünsün diyor o noktada.
Zaten bir materyale kutsallık atfetmek şöyledir.
Doğru değil.
Kutsal emanetlere biz niçin kutsal nazarıyla bakıyoruz? Bizlere Hazreti Resulullah'ı hatırlattığı için. O ziyaret yapıldığı zaman yani bir İranlı Şii geleneğindeki gibi maddeye çok itibar etmek veyahut da bunun üzerinden duygusallaşmak bizim geleneğimizde yoktur. Burada kutsal emanetler insanlara Hazreti Peygamber'i hatırlatır, onun hayatını hatırlatır ve salavat-ı şerife vesile olur. Biz olaya bu nazarla bakarız. O yüzden kutsal emanetlere bakış açımızı da kimse başka şeylerin, başka grupların, başka maddi değerlere vermiş olduğu önemle bir tutmasın diye düşünüyorum.
Yani putlaştırmak gibi
Tabii kesinlikle değil.
çünkü biraz öyle kutsal emanetler Türkiye'de ne yazık ki öyle algılanmaya başladı. Topkapı dediğiniz doğru, Topkapı Sarayı'na gidenlerin %90'ı sadece kutsal emanetler bölümünü geziyormuş. Yani orada onca ecdattan kalma şey varken pek büyük bölümü kutsal emanetler bölümü gezip çıkıyormuş.
Bu normaldir ama yani Hazreti Resulullah'ın hayatı, onun geride bırakmış olduğu eserler milliyetçi muhafazakar camiada hayatlarının en önemli noktaya koyduğu değerlerdir.
O da ilginç. Milliyetçi olmayan muhafazakar camiada da önemseniyor.
Evet. Tabii. Doğru.
<laughs> Hatta giderek o camia daha kalabalıklaşıyor Türkiye'de.
Evet, evet.
Peki Kültür Bakanı Ertuğrul Günay.
Evet.
Şimdi baktığınızda en yakın size anlayışla karşılaması gereken kutsal emanetler bazında ve toplumsal tepki bazında bahsediyorum.
Evet.
Yani %47'nin oyunu almış bir partinin veya işte iktidar partisinin, üstelik de muhafazakarlığını ön plana çıkaran bir iktidar partisinin Kültür Bakanı.
Evet.
Size en ağır, yani köşe yazarları falan dediniz ama köşe yazarlarından daha ağır ifadeleri Ertuğrul Günay kullandı size karşı.
Evet.
Dediklerinde şunlar var. Bir avuç kendini bilmez. Densizler. Hangi kisveyle olduğunu anlamadığım şekilde böyle bir girişimde bulunmuşlar. Bunlar ne yaptığını bilmeyen bir topluluktur. Bunu hiç kimse demedi ondan başka. Konuştunuz mu Ertuğrul Günay'la ya da ne düşündünüz?
Şimdi biz İdil Hanım'la bir diyaloğa geçtik diye kendimize hakaret eden insanlarla da bir araya geleceğimiz anlamına gelmez bu. Burada biz Ertuğrul Günay'ı ocaklarımıza da davet ettik. Ve ben mesela geçenlerde Milli Eğitim Bakanı ile bir görüşme yaptım. Alperen Ocakları'nı bu vesileyle de illegal olarak tanımlayanlara ben bu mesajları veriyorum. Yani derinden de alsınlar. Milli Eğitim Bakanı ile bir görüşme yaptım. Kabineden çeşitli bakanlarla görüşmeler yapacağız. Ertuğrul Günay'a gitmeyeceğiz mesela.
Gitmeyeceksiniz.
Gitmeyeceğiz. Kendisinin gelmesini bekliyoruz. Burada hadi özür dilemesini de beklemiyoruz ama bir iyi niyet mesajı da o versin bize. Çünkü hani İdil Hanım üzerinden hakaretler etmiştiniz. Sanat üzerinden hakaret etmiştiniz. Bizim bu olayı neye karşı yaptığımız ortaya çıkmadı mı? İdil Hanım'la biz iyi niyet temennilerimizi iletip çiçekleri verip mutlu olduğumuzu ifade etmedik mi? Sizin attığınız yumruk nereye gitti şimdi?
Siz kimi savunuyor oldunuz? Nitekim zaten kendi partisi de Ertuğrul Günay'a sahip çıkmadı diye düşünüyorum. Ki böyle bir konunun kendi tabanında açılmasından da AK Parti'nin kaygı duyacağını düşünüyorum. Bir de şöyle bir husus var Ertuğrul Günay'la alakalı. Aynı gerginliği, yani üslup olarak ben Ertuğrul Günay'ı biraz gergin buluyorum. Yani toplumu da geren bir üsluba sahip buluyorum. Rahmetli şehit liderimizin cenaze merasiminde Taceddin Dergahı'na gömülmesi konusunda da bir toplumu geren çıkışı olmuştu kendisinin. 1 milyonluk yoğun duygular sahibi bir camia var. Son gün olmuş. Ben detayları hala bende saklı ve ömrümün sonuna kadar saklı kalacak bazı özel konuların. Hala o defin işlemiyle alakalı münakaşa yürütmeye çalışıyor. Yani orada 1 milyon insanı germek miydi onun niyeti? Bu vesileyle yine bir yerleri germek mi istiyordu? Bu üslup bir bakana zaten şimdi okurken dahi izleyicilerimiz takdir etmiştir. Bir bakana yakışmayan bir üslup. Toplumu germek de bakana yakışmıyor. Şimdi belki farklı algılıyor kendisi. Bugün gazetelerde daha önceki bazı çıkışlarını da okuyorum. Yani ezber bozmak niyetinde ama bunlar millette teveccüh bulmuyor. Yine bir yere gitmiş mesela, bugün gazetelerde okudum. Sayın Bakan geliyor diye halkımız kurban kesmek istemiş. Aniden arabasından atlayıp ne yapıyorsunuz böyle bir ortamda böyle bir şey yok deyip vatandaşı azarlamış. Yani böyle şey
Ama o çok vardır yani pek çok siyasetçi kurban kesilmesini engeller, bağışlar.
engeller, fakat bunlar milletin kendi içerisinden doğmuş duygulardır. Yani bana sorsanız ki bunun mantığı nedir, belki bunu açıklayamam. Bu bizim töremizdir, geleneğimizdir vesairedir. Ama halk iyi niyetle bir şey yaptığı zaman bunun böyle bir bakanın böyle bir
Ama halk da bazen cılkını çıkartıyor. 50-60 tane koyun kesiyorlar. <laughs> Katliam alanına dönüyor. Yani büyük ihtimalle Muhsin Bey de zaman zaman ya bu kadar da kesmeyin falan demiştir yani.
yok yani evet. Yok, bizim zaten o kadar kurban kesilmiyordu.
O kadar para yok gruplarda.
Evet, kurbana para ayıracak durumumuz yoktu.
<laughs>
Yani üslubunu netice itibariyle doğru bulmuyorum. İki olaydır. Özellikle de bizim camiamız üzerine artık bir art niyetim vardır diye de şüphelenmeye başlıyorum. Ama biz bunu düzeltebileceğimizi düşünüyorum. Fakat buradan adım atacak tarafında biz olmadığımızı bir kez daha belirtmek istiyorum. Biz Gençlik Teşkilatı olarak burada yapılması gerekeni yaptık. Ülkemiz, milletimiz hassas bir süreçten geçiyor. Bu kadar gerilmeye bu ülkenin, bu milletin bir kez daha ihtiyacı yok dedik. Biz yapmışken hala birileri gurur, nefis, enaniyet vesaire kendi karizmasının derdindeyse ben herkese görevini yapmasını, kimsenin kimsenin işine karışmamasını gerektiğini bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Peki eski ülkücü yeni liberallerden Mümtazer Türköne bir yazı yazdı.
Evet.
Dedi ki eğer Muhsin Yazıcıoğlu hayatta olsaydı bu eylemi yapacaklarını duyduğu zaman derdi ki bırakın eylemi, gidin oturun orada müzik dinleyin derdi. Böyle mi derdi sizce?
Şimdi ben mesela kendi camiamız içerisinde de Muhsin Yazıcıoğlu yaşasaydı şöyle derdi, Muhsin Yazıcıoğlu olsaydı böyle yapardı diyerek Muhsin Yazıcıoğlu kavramının da Atatürkleştirilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Mümtazer Türköne'nin de biz biliyoruz zaten geçmiş hayatından Muhsin Yazıcıoğlu'yla illaki bir mesai paylaşmıştır. Şimdi ben şahsen Alperen Ocakları Genel Başkanı olarak Muhsin Yazıcıoğlu'nun hayatında en çok görüştüğü gençtim. Ben böyle bir anlam çıkartamadım. Yani doğru olduğunu, doğru bildiğini her şekilde söyleyen ama üslubunda söyleyen, bir gerginlik oluştuğu zaman bunu çözebilen vesaire karakter yapısı vardı ama illaki Muhsin Yazıcıoğlu olsaydı böyle yapardı diyerekten bir güruh suçlanamaz diye düşünüyorum. Şöyle diyeyim, Mümtazer Bey de camiamızı incitmeye başladı. Yani buna da gerek yok. Biz bir şeyleri tenkit edeceğiz diye tamamen bir camiayı zan altında da bırakmamak lazım diye düşünüyorum. Sonuçta bu camianın içerisindendir kendisi de, yani mazide olsun. Şimdi belki fikir olarak birazcık saf değiştirdi ama mazisi buradandır. Yani mazimizi reddederek
Merak etmeyin, yarın yine değiştirebilir, önemli değil.
bilmiyorum
<laughs> Yarın yine sizden yana olabilir yani duruma bağlı olarak. Peki parti içerisindeki tepki ne oldu? Yani genel başkanın ve diğer üst yöneticilerden tepki ne oldu? Çocuklar elinize sağlık, iyi mi yaptınız dediler, yoksa çocuklar biraz abarttınız mı dediler?
ben. Olabilir mi? Yani ben Ocak Genel Başkanıyım, parti Genel Başkanı vesaire, orada bir parti Genel Başkanı'nın itham edildiği pozisyonlara bakın. Yani niye mutlu olalım biz bundan? Şimdi biz ne olursa olsun, ne pahasına olursa olsun, bir şöhret olsun, bir adımız geçsin de hangi yöntemle geçer geçsin diyebilir miyiz? Yani hele ki şu son dönemde, yani tüm teşkilat ziyaretlerimizde bizi en çok üzen olaylardan biri de şudur yani. Tüm teşkilat ziyaretlerimizde biz bundan bahsediyoruz. Bakın arkadaşlar, Muhsin Yazıcıoğlu 16 yıldır kendini ifade edememişti. Bir cenaze merasimi oldu. Onun bu toplumda ne yapmak istediğini, neyi arzuladığını Cenab-ı Allah bu cenaze merasimi vesilesiyle nasip etti, izah etti. O bir büyük birliktelik arzuluyordu. Lazıyla, Türkmeniyle, Kürdüyle, Çerkeziyle vesaire, Alevisiyle, Sünnisiyle. Bu arzusunu sanki o cenaze merasiminde Cenab-ı Allah ona nasip etmişti. Bizler bu ihtişamı bozmak istemiyoruz. Milletimiz de zaten bozmuyor. Ha birileri sistemli olarak zaten bu cenaze merasiminden rahatsız oldular. Bu kadar manevi bir atmosferin Türkiye'de başka bir cenazede toplanmaması böyle bir siyasi partiye mal olur diye çok endişe ettiler.
Yani bana 20 sene önce deseydiniz ki Muhsin Yazıcıoğlu'nda böyle bir cenaze töreni olacak, ben gülerdim. Olmaz böyle şey derdim. Orada bulunması ihtimal dahilinde olmayan pek çok kişi o gün oradaydı.
Evet.
Muhsin Yazıcıoğlu ile hayatında hiçbir fikri kesişmemiş insanlar lehinde yazılar yazdılar. Çok enteresan bir şeydi ama o Muhsin Yazıcıoğlu'ydu.
Evet.
Peki o Muhsin Yazıcıoğlu'nun o son dönemki Diyalog yanlısı, barışçı, şiddetin her türlüsünü dışlamaya yönelik tavrı bundan sonra sizin ocaklarınızın da mottosu olacak mı? Yani bundan sonra artık Alperen Ocakları dediğiniz ocaklar böyledir kardeşim diyebilecek misiniz? Yoksa yine zaman zaman öfke nöbetleri olacak mı?
Şimdi bundan sonrası diye ifade ediyorsunuz. Bundan öncesinde de bizim metodolojimiz farklı değildi. Yani ben Muhsin Yazıcıoğlu isminden bahsederken o sıkıntılardan bahsediyorum zaten. Bizim topluma kendimizi ifade edemeyişimizde bir sıkıntımız var. Veyahut da birilerinin bizi özellikle ifade ettirmemesi noktasında bazı sıkıntıları var. Şimdi mesela bizim zan altında kaldığımız, ben sorarsınız diye bekliyordum ama birçok da olay vardı. Bununla alakalı Alperen Ocakları'nın isminin
Mesela hangi olaylar? Hangi olaylar sizi rahatsız etti zan altında kaldığınız olaylardan?
yani işte diyorlar Rahip Santoro diyorlar, Hrant Dink diyorlar vesaire böyle şeyler diyorlar.
Rahip Santoro cinayeti. İşte ben Hrant Dink'te sordum. Hrant Dink'i sordum ben sadece.
Ha. Şimdi bunlarla alakalı bir tane mahkeme dosyası var mı? Yani bir karar var mı? Alperen Ocakları'nı, Muhsin Yazıcıoğlu'nu, Büyük Birlik Partisi'ni kurumsal olarak zan altında bırakan veyahut da mahkum etmiş olan herhangi bir dosya var mı? Hadi bunu bırakın. Bakın Muhsin Yazıcıoğlu'nun çok değişik bir hikayesi var. 7 sene hücrede, 7 sene cezaevinde yatmış, bir gün bile hüküm yememiş bir liderdir. Şimdi bunların çemberinden gelmiştir. Hiçbir zaman da devletini hiçbir mahkemeye şikayet etmemiştir. Böyle bir geleneğizdir. Ve bu bir maya hareketidir. Popüler kültür hareketi değildir. Muhsin Yazıcıoğlu'nun tam düşünceleri, fikirleri Anadolu'da yankı bulmuştu. Anlaşılmıştı. Ama Cenab-ı Allah böyle bir kader nasip etti. Bizler onun geride bırakmış olduğu emanetlere illaki o hayattaykenkinden daha hassas, daha özverili bir şekilde sahip çıkmayı düşünüyoruz ki bu zaten defakto bir durum olarak bizim kimliklerimizde oluştu. Yani ben şu cenaze konser hadisesi olana kadar da rahmetli şehit liderimizin hiç öldüğünü hissetmiyordum. Hep bizimleymiş gibi hissediyordum. Fakat böyle bir kriz anında onun artık olmadığını, onun o manevi ağırlığının üzerimizde olmadığını ve artık çok daha temkinli olmamız gerektiğini hissettim. O yüzden onun ismiyle alakalı hiçbir şeyin kötü anılmasını istemediğimizden dolayı da çok daha hassas bir şekilde bundan sonra aynı çizgide devam edeceğiz. Yani biz bunu bir miras olarak, bir vasiyet olarak Sayın Muhsin Yazıcıoğlu'ndan aldık. Önümüzdeki nesillere de bunu en güzel şekilde bırakmak isteriz.
Teşekkür ederim Abdullah Bey.
Evet.
Katıldığınız için. Umarım bu size leke düşürdüğünü düşündüğünüz ki gerçekten de öyle bir algılama var toplumda. Bir takım yanlış adamları da bu hareketin belli kesimlerde diyelim.
Topluma demeyelim de yani sünni bir şey oluşturuldu. Çünkü halk çok değişik düşünüyor. Bakın ifade etmek istemiyorum çünkü yumuşak bir zemin oluştu. Yani tabii.
Yok, ben bu olaydan bahsetmiyorum. Yani işte
Evet.
Hrant Dink cinayeti sırasında ortaya çıkan tablo ve diğer zamanlarda bir takım şiddet yanlısı kişilerin sizin örgütünüze yaklaşmalarında herhalde daha hassas olacaksınızdır. Çünkü belli noktalarda artık fazla hassasiyet göstermek gerekiyor Türkiye'nin içinden geçmekte olduğu süreçte. İnşallah.
İşte mesela burada şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Biz çok hassasız zaten. Belki de kurumlarımıza art niyetli insanlar gelecek. Biz de bunları kurumlarımızdan uzaklaştıracağız. Aynı şey mesela ordumuzda da oluyor. Her yıl sistemli olarak toplanıp belirli vesilelerle ordudan ihraç ettiği personelleri oluyor. Bu böyle bir hadise ordumuzu zan altında bırakmıyor değil mi? Kurumsal olarak ordumuza kesinlikle biz bu vesileyle cephe alamayız. O yüzden Alperen Ocakları'nın da mantıksal sorgulama yapıldığında böyle bir zan altında kalmaması gerektiğini düşünüyorum.
Sağ olun katıldığınız için Abdullah Bey.
Evet.
Değerli izleyiciler, konuğumuz Alperen Ocakları Genel Başkanı Abdullah Gürgür'dü. Az sonra...
Ben bir kitap hediye etmek isterim bu arada.
Sağ olun.
Rahmetli şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nun vefatından sonra kendisinin hayatını anlatan 21.
Sağ olun.
Yüzyılda Bir Alperen Muhsin Yazıcıoğlu adlı eseri hazırladık. Bunu da size getirmeye uygun gördüm.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın diyelim.